Hareket edecek.
Parti Grup Başkan Vekili İsmet Yılmaz bulunuyor.
Bekleyin, biraz daha geriden takip
Biraz daha geriden takip edelim lütfen.
Sanayi üretimimizle ilgili verilerimiz de açıklandı. Ekim ayında e, sanayi üretimi yıllık bazda yüzde iki buçuk, aylık bazda da yüzde iki virgül dört arttı. Bu işin yüksek teknoloji ürünlerle olması aslında sanayimizdeki dönüşümü de göstermesi açısından çok önemli. İşte Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yıl dönümünde Türkiye yüzyılı vitrininin ilk ürünü olarak tanımlayabileceğimiz Togg'un kampüsünü Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte açılışını gerçekleştirdik. Fabrika nerede, araçlar nerede, yapamazsınız diye sürekli eleştirenlere inat, hedeflerimizi aslında biz bu dönemde bir bir gerçekleştirdik. Gururluyuz çünkü biz sadece milletimizin altmış yıllık hayalini gerçekleştirmedik. Aynı zamanda yeni bir sanayi devriminde de ön sıralarda yerimizi aldık. Burada sadece bir araç dönüşümü değil, bir sistem dönüşümü gerçekleşiyor. Togg'la bu sistem dönüşümünün aslında lokomotifi haline geliyoruz. Fikri mülkiyet hakları yüzde yüz bize ait olan Togg, teknoloji tabanlı yeni girişimleri harekete geçirecek. Yeni unicornların ortaya çıkmasını sağlayacak. Ülkemizde batarya ve şarj teknolojileri ekosistemini geliştirecek, elektrikli motor kapasitesinin gelişimine katkı sağlayacak. Bugün Türkiye'nin otomobili Togg'un kameralarını Ankara'da ODTÜ Teknokent'te iki tane genç girişimcinin kurduğu şirket tedarik edecek. İşte inovasyona yatırım yapmak ne kadar önemli. Togg sadece bir araç yatırımı değil, çok büyük bir ekosistemi aynı zamanda dönüştüren vizyoner bir proje. İşte onun için stratejik bir yatırım olarak gördüğümüz Togg'un sonuna kadar arkasında durmaya devam edeceğiz.
Ve gençlerimize bu anlamdaki inovasyon bilincimizi ve çabalarımızı ifade etmeye geldik.
O yüzden şunu özellikle ifade etmem lazım. Bakanlık olarak hizmet yelpazemizde yer alan tüm konuları inovatif bir biçimde geliştirme, bu anlamda sunumumuzu en yeni, en modern uygulamalarla geliştirme noktasında büyük bir hassasiyet içerisindeyiz.
Güzel bir hatıra olacak herkes için.